İnsan Türk olsa ne olur, Kürt olur. Tabii ben Kürt'üm diyebilecek. Gayet tabii. Gayet tabii. Bunların yaptığı ne? Hayır. Allah seni Kürt soyundan getirmiş ama ille Türk'üm diyeceksin. Deli bunlar be. Ne diyor oradaki kardeşimiz? Ya ben desem de bir şey değişmez ki. Ben Diyarbakır'da doğmuşum. Hayır ben Kayseri'de doğdum diyeceksin. Deli bunlar be.
Olmaktan kaynaklanmadı ki.
Güneydoğu'daki sorun bak nereden kaynaklanıyor. Bir, devlet millet kaynaşması yok. Sen başörtülü çocuğu üniversiteden kovarsan o halk benim ne güzel devletim var diyemez. Bunlarla halk kaynaşmaz. Bunlar kabuk yönetim. İki, Güneydoğu geri bıraktırılmıştır. Orada hangi yol varsa, hangi fabrika varsa biz yaptık iki senede. Üç, Güneydoğu'daki bütün bu terörü meydana getiren Batı. Bunlar da Batı'nın uşağı zihniyet itibariyle. Bunlar çekiç gücü kaldıramaz. Irak ambargosunu kaldıramaz. Olağanüstü hali kaldıramaz. Hem sizi bölmek isteyenlerin emir beri olacaksınız, hem önleyeceksiniz. Yapamaz bunlar. Biz İstiklal Savaşı'nda beş senede beş bin şehit verdik. Şimdi her sene beş bin insan hayatını kaybediyor. Terör kalkmıyor, artıyor. Bunun bir tek ilacı var.